Arkadaşlar piyasa arabası Megane dört oto ekspertizindeyiz. Arabamız iki yüz sekiz bin kilometrede. Araç alıcısını yanıma aldım. Yol testine çıktım ve gazlıyorum. Doğru mu abi?
Doğru.
<laughs> yüz elli kilometreye kadar çıktım. Şurada benim bir arkada bir yol testim var. Her arabayla böyle hız yapmıyoruz. Onu belirteyim. Bu arabayı sıkıştırmamızın sebebi arabamız kilometresi yüksek, gerek partikül, E G R, enjektör sistemini daha net görebilmek. Bunun yanı sıra e, turboda olan bir yağ kaçağı aşağı doğru inmiş. Bu yağ kaçağının yüksek süratlerde arabaya nasıl bir dezavantajı var? Turboda bir arıza var mı? Ötme var mı? Ses var mı? Basınç kaybı, güç kaybı var mı? Şeklinde görmeye çalıştık. Ee, ve şu an neyi fark ettik Emin abi? Demin bir şey konuştuk.
Ee, turbodan yağ kaçağını fark ettik ve egzozun üzerine damladığını fark ettik. Koku veriyor şu an.
Koku veriyor değil mi abi?
Ha, koku veriyor.
<laughs> Yani araba yanacak değil mi abi?
Araba yanacak.
Şimdi dizel arabalar böyle yanıyor, Allah korusun. Ee, öyle olduğu için arkadaşlar motordaki yağ kaçakları önemli değil mi önemli değil dememek gerekiyor. Ee, egzozun üzerine gelen yağ kokusu, şu an kalorifer açık. Ee, Şubat ayındayız. Hava soğuk, altı derecedeyiz. O yüzden direkt içeri motor yanık yağ kokusu geliyor. Motor yanık yağ kokusu çok önemli. Araba yanabilir. Ee, ihmal etmeyin. En ufak servisinizde gösterin. Eksper yaparken de buna dikkat edin.